Geldiniz. Bugünkü videomda e, baştan anlaşılacağı üzere A S P nokta net Core e, web tabanlı projemin tanıtım videosunu çekiyorum. Bu tanıtımı çekmeden önce bir kişiye teşekkür etmek istiyorum. İyi bir eğitmene. E, bu kişi Murat Yücedağ. Kaynak olarak e, kullandığım tek e, kaynak oydu. Onun videolarıydı. Bir e, yüz videoluk bir serisinin zaten aşağı linkini bırakacağım. O linkteki videonun e, kapsamlı bir müfredat içermesi ve anlatım telaffuzunun iyi biri olması gerçekten bana çok büyük katkı payı sağladı diyebilirim. Çünkü daha öncesinde form üzerine çok büyük, yani çok fazla çalışma yapmıştım ve tabanlı ilk projem ve bu kadar kapsamlı bir projeyi otuz gün içerisinde çıkardım. Dersimin projesi olduğu için, final projesi olduğu için de. O yüzden bu görsellikte de hani temanın görselliğinde de çok fazla revizeye gitmedim diyebilirim. E, o yüzden hani çok yani kıyasladığınızda da sadece olayların e, işlevsellik boyutunda bana kattıkları ve şu anda bu projeyi ortaya çıkarmaktan dolayı e, bir proje, yani projeyi çıkarmak ve hani görselliğe çok önem vermeyip backend tarafında yoğunlaştığım bir proje oldu diyebilirim. Şimdi ilk öncelikle hızlı bir şekilde tanıtımda e, gelmek istediğim mevzu ilk sayfanın açılışı. Şimdi ilk olarak bir kişinin olayı birazcık hızlıca e, anlatayım sizlere. Bir uçak bileti rezervasyon sayfası. Ve buradaki ilk öncelikle ilk sayfamızda login, yani bir kişinin üye olma tarafındayız. Şimdi biz üye olduğumuz ki üye olacak kişinin hızlıca bir kaydına girelim. Ne diyelim? E, hemen diyecek. Güzel. Can. Ben Çetinoğlu diye bir giriş yapalım. Ve kullanıcı adı buradaki bir e, ki, o kişinin nickname gibi bir durum olacak. Can bir diyelim. E, ve e, can bir at gmail, gmail nokta com ve sonrasında şifresini hızlıca belirlerim. bir iki üç dört beş altı küçük a büyük A yıldız olarak belirledim. bir iki üç dört beş altı küçük a büyük A yıldız. Şimdi buradan kişiyi kayıt ol dediğimde sign in tarafına geçirmesi lazım bize. Bir problemimiz yok. Şimdi ben bu kişiyi ekledi mi diye bir kontrol edeyim. Evet, ekledi. Can'ı şu anda e, admin tarafından tabii ki de kontrol edilebilir bu. Daha oraya gelmedim. E, image U R L'i yok. E, ve haricinde neleri yok. Yani bir eklemesi yok. Yapılmamış. Tamam, biz onu bir e, çünkü admin tarafının işi bu. Haricinde kişi de kendine bir görsel ekleyebiliyor ayrı tarafta. Ben de ekleyebiliyorum. Ben e, P N G diyerek hızlıca bir bu can olur. Ama arkasını gelir mi? Tereddüt. Bir can bulacağız.
Şeydir. Şimdi resim adresini kopyala dedim. Ve buraya webten bir ama yapıyorum. E olarak girelim. Numarasına gireceğiz. beş salladım bir numara. Execute S Q L. Şimdi bu kişi için bir girişimizi artık gerçekleştirebiliriz. Şimdi bu kişinin adı e, neydi? Can bir'di değil mi? Nickname'i. Can bir dedim. Şifresi neydi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, küçük A, büyük A, yıldız. Ve girişimizi yaptık. Problem yok. Şimdi benim normalde bu kişilerde bir e, rezervasyonum bulunmuyor. O yüzden rezervasyon olan kişinin üstünden devam etmek istiyorum. O yüzden işlevselliği olan kişiden devam edeyim. Kim olsun? E K var. Tamam. Onun da şifresi aynı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, küçük A, büyük A, yıldız. Enter'ladım. Evet, Esra'nın bilgileri geldi. Şimdi Esra'nın şifresini burada yenileyebiliyorum. Tekrardan beni sign in tarafına atıyor. Dosya seçerek kendisine bir image belirleyebiliyorum. Bu admin tarafındaki image'den bahsetmiyorum. İkisi ayrı. Kendisi belirliyor ve burada profilini görüntülediği, pardon, dashboard tarafında burada kendisinin görselini görebiliyor. Bu da e, görseli seçerken benim bilgisayarıma yönlendiriyor. Bilgisayarın e, görselliğine. Ve sonrasında uçak personellerimiz var. Bunu da e, kişilerin görselleri, personellerin görselleri, personellerin e, resimleri, resimleri, isim soy isimleri ve rotalardaki hangi rotalar arasında e, görevli olduklarını veri tabanından bilgilerini çekiyor. Haricinde aşağısındaki son dört tane e, seyahatin, rotanın bilgilerini tutuyor. Ben buraya yeni bir admin tarafından yeni bir rota oluşturduğumda burada son dördü gösterecek. Yani mesela atıyorum son dördüncü olarak Kars varsa Adana'yı atıp sonraki o işte atıyorum ne olabilir? İzmir olsun. İzmir'i mesela burada atacak. Ben ne göreceğim? Tayland, Antalya, Kars, İzmir göreceğim. Bu şekilde bir e, iyi bir işlevselliği olan bir taraf var. Burada e, member tarafında görüntüleyebiliyorum. E, dashboard tarafı bu şekilde. Profil tarafı benim güncellediğim taraftı. Aktif biletlerimin olduğu taraf var. Kişinin e, aktif olarak gözüktüğü taraf. Geçmiş biletleri var. Onay bekleyen biletleri var. Şimdi aktif biletler onaylanmış biletlerdir. Onay bekledikten sonra aktife geçiyor ve sonrasında geçmiş varsa geçmişe. Şimdi ben e, kişinin yeni bir bilet eklemesini istiyorsa ben bu kişiyi nereye göndereyim? Julian Alplerine göndereyim. Tek kişi olarak gitsin. Tek kişilik bilet. Ayın beşine gitsin. Ve ben varsa ekleyecek bir şey ne diyeyim? Ya da Julian olmasın, güzel bir şey olsun. Adana. Yöresellik Dolu bir seyahat olacağı için heyecanlıyım diyeyim. Ve ben rezervasyon yap dediğimde burada beni yönlendireceği sayfa error sayfası. Çünkü ben yönlendirmede my current reservation olarak bir sayfa tanımlamadım. Ama yenilemesini istemedim. Burada bir sayfa eklediğim için iki yerde olması lazım. İki ya da üç yerde. Yönlendirdiğim sayfa boş, yani olmayan sayfa olduğu için bana error sayfasına getirmesi için böyle bir işlem yaptım. Bir problem, problemimiz yok yani. Ben burada refresh yaptığımda Adana e, bana geldi tarihli onay bekliyor olarak. Ben admin tarafında onayladığım işleminde de bunun e, aktif biletler tarafına geçecek. Şimdi ben e, neresi? Member tarafı bu şekilde. Sayfaya git dediğim, çıkış yaptığım beni yeni e, şeye yönlendiriyor. Sign in tarafına. Şimdi çıkış yap dediğimde beni, tamam, yine aynı şey. <laughs> Sayfaya git dediğimde ise default index'e yönlendiriyor. Default index'in benim e, rotalarımın bulunduğu, ekibimin bulunduğu, iletişim bilgilerimin ve iletişime geçtiğim tarafın bulunduğu taraf. Şimdi ben ilk öncelikle şunu söyleyeceğim. E, otantike olduğum, yani üye girişini yaptığım kişi E K'ydı. Yani e, Esra Kaya. Bu Esra Kaya üzerinden ben e, giriş yaptığım için şu anda Esra Kaya'nın bilgileri hala tutuk. Yani ben yorum da yapsam Esra için yorum yaparım. E, ben iletişim bilgileri, iletişim haricinde P N R sorgulayacağım mesela ben. Orada kendi Esra'nın member tarafındayım şu anda. Yeni bir kullanıcı atıyorum. Ne olabilir? Ali için bir giriş yaptığımda Ali'nin bilgilerini tutar. Şimdi ben burada aktif, bakın hemen şuradan bir gördüğünüz üzere Adana iki kere mi eklemişim ben? Evet, iki kere tıklamışım. Adana'yı iki kere eklemişim. Sıkıntı yok. Ben burada ilk öncelikle slider kısmı bizi karşılıyor. Comfor Fly'da. E, sonrasında aşağıda yakın tarihli, bakın yakın tarihli e, ne vardı? Şu anda iki, dört, altı, sekiz, on. Ben orada member tarafına son dördü tuttuğu için görüntülediklerim neydi? Kars, Antalya, Tayland, Adana'ydı. Yani bunları göstermiyordu. Böyle bir işlevselliği vardı. Ondan bahsediyorum. Şimdi buradaki e, neresi? Şu ikisi veri tabanına tutuluyor. Şu da e, müşteri memnuniyetini bu kadar ayrıntısına olmadığı için bir görsel, statik bir veri tutuşu. Ve sonrasında bu da yine aynı şekilde statik bir veri tutuşu. E, böyle bir sanki işte Brezilya seyahati, işte Mısır seyahati falan filanı varmış. Bir yönlendirme gibi. Sonrasında işte daha iyi bir yolculuk hizmeti tercih edin. Böyle bir e, reklam, bir P R çalışması gibi. Ve sonrasında veri tabanından çekilen bilgilerle düşünceleriniz bizim için değerli kısmında personellerin bir e, şeyleri var. Bilgilendirmesi.
Yine bir P R çalışması diyebiliriz. Ve sonrasında mail bülteni var. Yine buranın e, bir işlevselliği o kadar yok. Sonra hakkımızda sayfası tekrardan aynı e, default indekse yönlendiriyor beni. Rotalar kısmında aslında işlevselliğin bulunduğu tarafta bu. Admin haricinde ikinci bir işlevsellik bütünlüğü burada sağlanıyor. Şimdi buradayken benim biletlerimin, e, kişilerin de aynı şekilde memberlerin, kullanıcıların da buradaki e, bu taraftaki rotalar, yani gerçek rotalar burada. Uçak bileti rezervasyonları burada. Ben e, member tarafındayken bir seçim yaptığımda da bu fiyata göre, e, bu ülkeye göre, bu şartlara göre yani e, ya da e, nasıl diyeyim, şöyle bir açalım. Buradaki neymiş? Feyza Erten'miş mesela. Feyza Erten'in e, bir personeline göre bir işlem yaptırıyorum. Bütün işlevselliği burada. Şimdi ben buradaki alan için bilet rotalarında bu şekilde kaç tane bilet, bayağı bir bilet e, sağlamışım. Bir tanesini açalım şimdi. Hatta ne açayım? Londra'nın görseli daha iyiydi. Şimdi Londra'yı açtım. Londra'da ilk önce de Salih Akıl bize karşılıyor. Buranın personeli buymuş. Yani uçak personeli bu. Salih Akıl. Bu da benim atadığım değere göre geliyor. Sonrasında görseli var. Problem yok. Londra'ya ait bir yazısı var. Sonrasında gene Londra görselleri var. Londra'nın ikinci açıklaması var. Sonrasında Salih Akıl'ın e, seyahat hakkında söyledikleri var. Ve sonrasında aşağısında e, full dinamik olarak yapılan olayda yorumlarımız var. Şuradaki değerden kişinin yaptığı yoruma kadar, aşağılarına kadar hepsi dinamik yapıda. Örnek. Hemen şimdi ben kimdim? Esra olarak giriş yaptım. Esra'yım. Buradaki isim sadece admin tarafı görsün diye yapıyorum ben. Yoksa bir şey yok, kayıtta bir olayı yok yani sadece. E, I D olarak değil, isim olarak görsün diye. Ben ne diyeyim? Londra. Londra seyahatim çok güzel. Esra için yorum bıraktım. Şimdi ben bu Londra'da yorum yaptım ya, geldim. dört oldu. Ve Esra Kaya'nın yorumu görüyorum. Esra'nın görseli de var. Problemim yok. Admin tarafında bunu görüntüleyeceğim birazdan. Bu iş bittikten sonra. Yani e, default tarafından sonra. Destination tarafından devam ediyorum. Bunlar bu şekilde. Hepsinin ayrı görseli, hepsinin ayrı yorum tutucusu, hepsinin ayrı e, detay kısmı var. Ekibimiz tarafına gelmek isterim. Personellerin hakkındaki detaylar var. Burada linkleri şeylere verdim. Direkt Twitter hesaplarına verdim. Kendi hesaplarına. <laughs> Nereden yani? Ee, bu şekilde benim personellerim var. İşte kimi işte ne yapıyor? Kocaeli'nden Fransa'ya gidiyor. Kimi Roma'dan İstanbul'a gidiyor. Japonya'dan İstanbul'a gidiyor. İstanbul'dan Amerika'ya gidiyor. Fransa Londra arası var. Gibi gibi kişilerin e, tutturduğum, örnek olarak verdiğim seyahatleri var.
Kişilerin e, nasıl diyeyim, uçuş ekibinin rotaları. Sonrasında iletişim kısmım var. İletişim kısmında ben şimdi admin'e bir mesaj bırakmak istiyorum. Bir şey sormak istiyorum ya da bir şikayetimi belirtmek istiyorum. Ya da ben e, ne olayım? E, üye girişi de yapmam gerekiyor. Direkt default'tan bir giriş yaptım. Şimdi ben e, ne diyeyim, ismim ne olsun? Esra olmasın. Sallayayım bir isim. Ne diyeyim? Fatma. Mail adresimiz. Fatma bir yazabilsem. Fatma bir at gmail nokta com. Geldim. Konu. Ee, geçmiş rezerv yok. E, onay bekleyen rezervasyonlarımı göremiyorum. Ben bu birazcık konudan da şimdi mesajı oldu bunun. Diyeyim ki bu da e, eksik veri görünüyor. Salladım bir şey. Mesajı gönderdim. Bu şimdi gitti. Gitti mi? Veri tabanına kontrol edebilirim ama ben şimdi buradaki olay da bittiğine göre, hatta şöyle bir işlevselliği de vardı değil mi bunun? Şu karartma. Tamam, geldim şimdi admin tarafına. Admin e, Destination Index tarafına, dashboard tarafına gelelim. Şimdi bu admin yani e, yöneten kısmın, yani benden bahsediyor, örnek veriyorum. Yöneten kişinin göreceği, gözlemleyebileceği, değişikliklerin yapılabileceği, update'in, insert'ün, delete'in ya da select'in yapılabileceği, daha fazla işlevin olduğu ve daha fazlasının olduğu, bulunduğu bir alan. Şimdi ben burada görüntüleyebileceğim ve yapacağım işlevsellikleri söylemek istiyorum. İlk önce beni bir dashboard tarafı karşılıyor. Dashboard tarafında ben çektiğim taraf şehir ve ülke işlemlerini yapıldığı taraf olarak görüntülemek istiyorum. Şimdi ben şehir listesi dediğimde burada bütün şehirlerin listesini görüyorum. Fiyatları ile birlikte. Atadığım bütün rotaların. Burada haricinde mesela ben şehrin artık diyorum ki Yunan Dağları bin iki yüz yirmi dört T L'ye zaten gidilemez. bin iki yüz yirmi dört T L değil on bin, on bin T L olsun. on bir bin T L olsun. Burada güncellemeyi yapabildiğim, şehri getirebildiğim I D'sine göre getirebiliyorum. Örnek mesela beş I D'li var mı bir bakalım. Şehri getir dedim. Evet, Maldivler beş I D'liymiş. I D'si beşmiş yani. Şehir ekle dediğimde aşağısına geliyorum. Burada bilgileri girip şehir ekle dediğimde ekliyor. Şehri sil dediğim I D'sini getirdiğim, yazdığım şehri siliyor.
Bir şehri güncellemek istiyorsam girdim girdim girdim. Fiyatını bin yedi yüz elli değil iki bin yedi yüz elli girdim. O zaman Bangkok için aynı tarih, aynı bilgiyi sadece fiyatını değiştirip e, beni hem veri tabanıma hem de buradaki e, arayüz tarafında bu şekilde doğru şekilde görüntüleyebiliyorum. Bunun dashboard e, tarafında e, kısmı bu. Sonra yorumlara geleyim hızlıca. Burada kişilerin bıraktığı yorumlar. Şimdi ben en son Esra Londra'ya bırakmıştı. Bakın gördüğünüz gibi Esra'nın yorumu var. Hangi tarihte bıraktığı da bugünün tarihini alarak bırakıyor. Anlık tarih, date time'ı now olarak alıyor. İşte silebiliyorum. Haricinde e, görüntüleyebilir ve yapabilirdim. Fark etmez. İşlevsellikle aynı olmasın diye ya da çok bir şey uğraşına girmedim mesela. İşte yorumlarda yoktur. Neyde vardır güncelleme. Diğerlerinde var yani. Geçtim. Pardon, hızlı geçtim. Rotalar. Bakın aynı şekilde rotalara bak dashboard'daki gibi ya elle girebiliyorum. E, sitede gör. Mesela Julian Dağları'nı sitede görmek istiyorum. Geldim Julian Dağları için bilgileri, yorumları burada görüntüledim. Ya da geldim Tayland'ı geldim görüntüledim. Ya da ben diyorum ki Adana için bir güncellemeye gideyim. Burada da aynı şekilde güncelleme yapıyorum diyorum. Ne yapsın? Artık e, yedi bin T L olsun. Nereye gitmek? yedi bin T L oldu. Adana'ya gitmek. Guide'ı beş mi? Guide I D geldim. Şimdi Adana'ya geldik, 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 geldik. Adana artık yedi bin T L. Bakın. Tamam mı? Şöyle bir güncellemeye gidelim. Adana, Antalya'ymış bu. Heh, Adana yedi bin T L olarak geldi. Sildiğimde siliyor. Bir problemimiz yok. Hızlıca devam etmek istiyorum. Sürem dolmasın diye. Heh. Kullanıcılar listesindeyim. Yani memberların tutulduğu yerde. En son Can Çetinoğlu'nu eklemişiz. Bakın burada Can bire eklemişim. Bu, o, bu var. Esra'nın bilet geçmişini görmek istiyorum. Var mı Esra'nın bileti? Yok. Bakın buradayken zaten admin, user, reservation, user iki oldu. Yani hangi kullanıcının hangi member'ın I D'sine göre gittiğini bana burada I D belirteciyle gösteriyor. Hangisine gitmişiz? Örnek on bire gitmişim mesela. on birde yok diyor. Şu an hiçbirinde yok. O yüzden. Yeni kullanıcı kaydı ekleyebiliyorum elimle. Beni direkt nereye yönlendirecek? Beni sign up tarafına yönlendirecek. Giriş yaptırıyorum. Bunun için ayrı bir sayfada tabii ki atanabilir. Geldim. Misafirler dedim, mesajlar. Evet. En son Fatma bana bir mesaj bırakmıştı. Eksik veri görünüyor diye. Mesaj dediğimde beni e, nereye yönlendiriyor? Yani destination tarafına yönlendiriyor. Yani veri tabanına görüntüleyebilir. Şu anda silebilirdim. Aynı şekilde mesajını görmezden gelip.
E, Fatma'nın bu şekilde eksik veri görünüyor tarafını görebiliyorum. Açacağım taraf veri S Q L tarafından da görebilirim. Ama e, burada e, sisteme e, giriş yapmasa da kişinin yorum bırakabildiği, yorum haricinde bir de mesaj bırakabildiği durum var. Şimdi ben ne yaptım? Mesajlara geldi personeller. Personellere pasif aktif yapabiliyorum. Pasif aktiflik durumu veri tabanında da true false olarak dönüyor. Yani bool türünde. Ben veri tabanında şu anda mesela hepsi aktif. Pasif yaptığımda bak şimdi ben kimi yaptım? Güneş Varol. Gidelim Guide'a. Biraz veri tabanı kısmını da konuşalım. Guides tarafına geldim. Bakın Güneş, Varol, false olarak geldi. Bakın hepsi, diğerlerinin hepsi true. Birini daha yapalım. Alp Yılmaz. Bakın Alp Yılmaz şu anda true. Execute S Q L dedim. False'a döndü. Şimdi buradaki işlemlerini de artık bozar. Çünkü oradaki artık Alp Yılmaz e, bir personel değil gibisinden. Yeni personel girişi yaparak burada aynı yolları, yani aynı yolları şu, bütün verilerini tamamlayarak burada yeni kişi oluşturabiliyorum. Geldim. Excel raporu. Burada bu yapıda e, statik ve dinamik olarak iki yapıyı indirebiliyorum. Böyle bir e, olayı var. Şimdi kodlama tarafa çok girmeyeceğim. Burada ek, ekliyorum, e, kaydediyorum. Ve burada işte Excel raporunu işte statik olarak girdiğim bu, dinamik olarak girdiğim rotaların Excel raporunu görebiliyorum. Veri tabanından çekiyor bu bilgiyi. Bir daha tıklayayım. Dönüyor biraz, internetim de az. Ama evet, internetim yavaş ve az. Bu şekilde indirebiliyorum. Problem yok. Mail gönder kısmı var. Bence bana göre en iyi işlevsellikte, yani dinamikte olduğunu düşündüğüm bir e, çalışmaydı bence bu. Excel ama e, mail gönderme. Şimdi mail göndermek istediğim e, kısım, pardon, şimdi açacağım. Ya, bu mailim, kendi mailim bu benim. Hem de Google'daki mailim olduğu için hemen gösterebiliriz. Şimdi gördüğünüz gibi e, gelen kutusunda şu anda en son gelen bu var. Ayrıca sabah denediğim bir tane vardı. Şimdi konu başlığı ne olsun? E, YouTube olsun. Tamam mı? Şu an yayında video çekiyor, pardon, çekiyorum. Şöyle maili gönderdim. Hem zaten mail birazdan şu an telefonuma gelecek. Hem de gelen kutuda bir refreshleyelim. Evet. Admin tarafında gördüğünüz gibi telefona gelmedi. Şu anda yayında video çekiyorum kısmı geldi.
Aynı tarafta şimdi bu e, olay için e, C Sharp'ta da bir mail ataması yapmam lazımdı. Gelen mail, giden mailin yolu gitmesi için gönderilmiş postalarda hemen bakıyorum. Evet. YouTube e, şu an yayında video çekiyorum kısmı geldi. Problem yok. Şimdi burayı kapattım. Güzel bir işlevselliği olan bir konu. E, mail göndermede problemimiz yok. P D F raporuna geldim. Statik, işte statik olarak P D F raporunu görüntüleyebiliyorum. Gene elle girilmiş bir veri olarak. Bu da aynı şekilde problem yok. Geldim P U B yüz film tarafına. Gelebilirsem hızlıca. Şimdi burada olayımız ne? Burada elle girilen ya da veri tabanından çekilen değil, veri tabanı olarak web arayüzü kullanılan web tabanlı bir e, işlevselliği olan bir sayfa bu. Burada veri, tab- e, veri tabanı olarak webten çekilmiş, web tabanlı bir e, sayfa. E, en iyi yüz filmin listesini, yani bu uçaklarda gösterilebilecek filmler, seçilebilecek filmler listesi olarak düşündüm aslında ben bunu. Burada da yüz tanesini web tabanından çektim. Web tabanı hostinginden çekilmiş. Fragmanı oynat dediğimde beni o sayfanın, ilgili sayfanın fragman sayfasına gönderiyor. Hepsi fragmanı izleyebilirsiniz gibisinden bir link ataması yaptım. Sonrasında geldim şuradaki ikonlar aslında aynı rol işlemlerine. Şimdi normalde bu rol işlemleri devam ettirilip bu yüz videonun içerisinde de aynı şekilde e, serideki yüz video devam ettirilip aslında bu işlevsellik gerçekten işte admin'e atılan bir görev olarak da dallanacaktı. Ve ben de bu aslında bu işi devam ettirmek istiyorum. Yani proje tam anlamıyla bittiği yayında diyemem. Ee, bir eğitim projesi olduğunu zaten söylemişti kendisi de. Ben de aynı şekilde bunu devam ettirmek istiyorum. O yüzden daha canlıya taşımadım. Tam anlamıyla bitirmek istiyorum. Ya da yeni bir projede daha böyle fazla kapsamlı ayrıntıya girerek kendim bir proje üretirsem bunları sağlayacağım. Ama haricinde burada bir atamalar mevcut ama kişiye göre değil. Ne demek istiyorum? Şimdi yeni rol işlemleri, rolün silinmesi ve rolün güncellenmesi alanları var. Mesela rolü güncelle dediğimde burada ismini e, güncelleyebiliyorum. Bu şekilde tutuyor. Veri tabanında da tutuyor. Bunlar veriler veri tabanında varlar. Rolü sildiğimde siliyor. Yeni rol girişi dediğimde ne olsun? E, sta, ne, stajyer demeyelim. Güzel soru. Ne diyebilirim? Editör. Editör dedim. Kişi ekliyor. Sildim. Sildim. Bakın yönlendirme sayfası var olduğu için burada var. Hani demiştim ya error sayfası çıkıyor. Öyle bir yanlışlığı yok burada. Yani yanlış dediğim e, Linkini bu şekilde verildi. Para transferi. Şimdi bu para transferindeki aslında şöyle bir e, durum düşündüm ben. E, buradaki aslında Unit of Work kullanıldığı için, Word kullanıldığı için bir prim transferi ya da işte para transferi, bu ne olabilir? Ben şimdi adminim. Personellere senaryo yazmak istersek personellere bir para transferi yapılsın. İşte nereden transfer? Ben kendi, kendi hesabımda transfer yapılabilir. Veya e, kişiler arası transfer yaptırılabilir. İşte editör gönderecektir. İşte bu fiyatlandırma da işlevselleştirilir. Şimdi ben bu sayfayı ikiye böleyim ve nereye geleyim biliyor musunuz? Bu verilerin tutulduğu yere geleyim. Evet. Doğru yere geldik. Şimdi işte Ezgi varmış. İsimler çok şey değil. Ben buraya admin de diyebilirdim. İşte admin e, kişiye atama yaptırabilirdim. Mantıklı. Şimdi ben I D'sine göre yapıyorum. Burada e, direkt admin olarak seçtirebilirdim. Bakın işlevselliği size kalmış ya da e, bana kalmış <laughs> fark etmez. Şimdi gönderen bir, alıcı iki. Yani bir ikiden para alacak. Bence bir ikiden para artık almasın. <laughs> Parası kalmıyor. İki birden alsın. Ne kadar az? Çok parası var. Çok alabilir. Hesabı işle dedim ve execute ettiğimde ikisi arasında bir para transferi oldu. Bu e, ne olabilir? Şöyle bir senaryo da yazdım şu an. E, diyebilir ki ben mesela işte adminim ve personellerim var. Personel I D ile, guide I D ile burayı e, foreign key yaparak diyebilirim ki işte rota saati tamamlandıktan sonra işte ne yaptım? Bu saat on ikide, saat on birde e, maaşını alması gerekiyor ya da işte günlük olarak maaşını yatması gerekiyor. Buradan transfer yaptırabilirim admin tarafından. Mantıklı bir işlev. Ama ben artık buradaki e, projedeki işlevselliğin mantığından daha çok işlevsellik uyuyor mu? Burada ayrıntıya girer. Yani ben yapıp yapmadığımdayım şu anda. Anlayıp anlayamadığımdayım. Aktarıp aktaramadığımdayım. Şimdi geldim olayına. Yani buradaki e, model bu şekilde. Duyuru haberleri var. Burada e, veriler ben e, ne yapabilirim? Burada yine Guide I D olarak e, personellerime bir duyuruda bahsedebilirim. Diyebilirim ki e, ne e, duyuru başlığı. Hava durumu e, haberi. Geldim dedim ki hava şartlarından şartlarından Londra neresi? Londra İstanbul seferi iki saat Gecikecektir. Şimdi ben bunu bir de guide'a atarım buraya. Guide I D'sinde ya da guide name'ine ya da başka bir şeyine ya da personel e, numarası atarım. Derim ki, derim ki guide beş, guide I D beşe bunu gönder. Hı, bir de buradaydı. Evet, yorum tarafı dediğim e, yönlendirme kısmı şeymiş. Yorum benim yorumummuş. Burada iki tanesini error sayfasına yönlendirmişim. Yani yönlendireceği sayfa yok açıkçası. Şimdi geldim şuraya refreshledim. Aldı bunu. Veri tabanına kaydetti. Şimdi ben bunu dediğim gibi guide I D beş diyelim ya da bir diyelim. Fark etmez. Neyse işte. E, dedim ki bu kişiye göndersin. Ne yapacak? Mail olarak da gönderebilir bunu. Dediğim gibi maili yaptık. Mail olarak gönderebilir. Guide I D'si beş olan kişinin mailine gönder. Ayrı ayrı mailler oluşturulur. Guide I D'si beş olana gönderir. Böyle bir işlevselliği olabilir. Yani senaryo yaratılabiliyor dediğim gibi. Ama buradaki olay bir kişiye ya da bir e, ekleme yapılabildiği. Güncelleme yapılabiliyor mu? Güzel. iki saat değil. dört saat olsun ve biz de bir bakalım. Aynı sayfa bulunamadı, bulunamadı. dört saat olarak sil dediğimde bak gene sayfa bulamadığı için şöyle geldim, artık yok. Şimdi geldim, duyuru haberleri de bitti. Değil mi? Başka bir şey kaldı mı? Rol atamasını yaptım mı ben? Yapmamışım. Atlamışım bunu. Heh. Şimdi ben burada e, kimlerim var? Bunlar kim? Burada atama yapacağım rol. Mesela işte ben e, burada benim şeylerim, kullanıcılarım. Kullanıcılara rol atamak istiyorum. İşte e, ne dedim? Stajyer bir. Yok bir dakika, çok fazla şey olmuş bunun. Çekelim bunu. Rol ataması. Kim için yaptım bunu? Bir saniye. Member atayalım buna. Zaten member. Tamam mı? Rolünü kaydettim. Can'ın rolüne tekrardan geldi. Member olarak kaydettiği gözüküyor. Burada kullanıcılara aslında member'ı tanımlayabilirim. E, haricinde burada personellere bir statü belirleyebilirim. İşlevsellik olarak. Şimdi çıkış yaptığında da beni artık <laughs> ana sayfama geri yönlendiriyor. Şöyle bir olay da vardı. Evet. Ee, istemiyorum. Çünkü bir tanıtım videosuydu bu. Tanıtım videoma e, katıldığınız için, destek olduğunuz için şimdiden teşekkür ediyorum. Ama ben de dediğim gibi bir de teşekkür etmem gerekiyorsa edeceğim kişi kesinlikle Murat Yücedağ olur. Kendisine de buraya teşekkürlerimi sunarım. Ee, başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.